Biz evdeyiz, sen de evde kal. Ben de evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal.
Ben evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal.
Ben evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal.
Sağlıklı kalmak istiyorsan ben de evdeyim. Sen de evde kal.
Ben de evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal.
Ben evdeyim. Sağlığınız için siz de evde kalın.
Evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal.
Ben evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal. Ben de evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal.
Evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal.
Ben evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal.
Evde kalın, hayatınızı kurtarın. Biz evdeyiz. Siz de evde kalın.
Ben de evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal.
Evde kal Türkiye. Evde hayat var. Ben evdeyim. Sen de evde kal. Ben de evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal. Ben evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal. Evdeyim, sen de evde kal.
Ben de evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal.
Evdeyiz. Evde kalmanın önemini biliyoruz.
Ben de evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal. Sağlığımız için evde kalmalıyız.
Ben evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal.
Ben evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal.
Ben evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal.
Ben evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal.
Ben evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal.
Ben evdeyim. Sen de evde kal.
Ben de evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal.
Evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal.
Ben evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Sen de evde kal. Ben evdeyim. Evde kalmanın önemini biliyorum. Siz de evde kalın. Hayat eve sığar. Evde kal Türkiye'm.